Los Galacticos üstünlüğü vardı. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekleyecek. İki takım da aynı sekizlerle sahada yer alıyor. Ufuk Yıldırım. Sami Dugan.
Aldır Emre rahat. Bak Sami. Geldi arkanda geliyor.
Sami. Sami Özgür.
Aldır. Çek geri. Gitmiyor gitmiyor.
Ters tarafa Ensar. Taç. Yusuf kale önüne, top dışarıda. Özgür. Uzun gönderdi. Kontrol başarılı, Deniz sıyrılamadı rakibinden. Taç kullanıldı, Oğuz kaleye doğru, yandan dışarıda. Ufuk Yıldırım. Özgür. Özgür. Dorukan pas geçmedi. Samet. Oğuz. Deniz'e doğru. Deniz Bilen. Kaleye doğru Ufuk Yıldırım. Yüksek top. Savunmada müdahalesi var. Dorukan. Samet.
Aslanım kardeşim.
Orta alana Dorukan. Ensar Saraç. Ensar, Deniz Bilen pasını aktardı. Zafer içeri doğru. Emre Cerrahoğlu. Korner. Zafer. Açtı ortasına Dorukan'a doğru. Arkalına Dorukan sekti indirdi Ufuk Yıldırım. Ufuk eliyle Kadir'e. Kadir İkiz. Kadir pasını aktardı Harun Yılmaz. Harun uzak mesafe. Kaleye doğru, yandan dışarıda out.
Topa dön, topa dön. Dön.
Oğuz Karaman. Dorukan. Bir kez daha Oğuz'un koşu yoluna doğru. Oğuz indi çizgi, içeri doğru çevirdi. Hiç kimse dokunamıyor.
Müdahale var bu arada, son müdahale Los Galacticos'tan köşe vuruşu kullanıldı orada. Dorukhan. Şık bir şut denemesi. Ufuk Yıldırım. Harun. Yusuf. Kadir iyi aldı önüne, Kadir pasını aktardı. Yusuf çaprazdan vuruşu Olcay. Emre Cerrahoğlu. Kadir İkiz. Kadir vurdu. Sekti. Ayakta kaldı Hüseyin. Zafer'in faul beklentisi vardı. Arka alana Emre vurdu. Olcay. Olcay uzun gönderdi Oğuz Karaman. Top çıktı. Taç. Oğuz taç atışını kullandı Dorukhan. Out. Ters tarafa doğru Onur Aydoğdu. Onur. Kadir. İyi kontrol gelmedi, out. Deniz. Zafer Bilen. Dorukhan. Dorukhan sana çekti, sert gönderdi, tam köşeye attı golü. Eşitliği yakalıyor mesela SK. Dorukhan Yıldız. Çok sert ve düzgün vurdu uzak köşeye yerden ayağının üstüyle. Dorukhan topu ağlara göndermeyi başardı.
Serhat abi bu maçtan sonra burayı topluyoruz değil mi?
Dorukhan.
Burayı nasıl toplayacağım ben?
Deniz. Oğuz vurdu. Top dışarıda, out. Harun.
Uzun gönderdi Zafer Bilen. Zafer kaleye doğru Ufuk Yıldırım. Hüseyin Çankaya. Zafer sağına çekti. Zafer Bilen içeri doğru gönderdi orada. Ayakta kalmayı başardı. Oğuz Dorukhan şimdi kayarak müdahale. En direkt serbest vuruş kararı. 3 kişilik baraj var. Çift vuruş kullanıldı üstten dışarıda. Özgür. Ufuk hızlı başladı. Harun yerden gönderdi. Top dışarıda out. Ufuk. Uzun top Özgür. Özgür pası Deniz Dorukhan. Yerde kaldı karar faul. Zafer Bilen ayak dışı Ufuk Yıldırım. Ufuk uzun gönderdi. Dışarıda out. Olcay, Ensar Saraç. Sar uzun gönderdi o da. Ufuk'un kontrolünde top dışarıda out. Emre Cerrahoğlu. Uzun bir top Samet. Ensar. Dorukhan. Dorukhan uzak mesafe kaleye doğru Hüseyin'den dön top taç. Zafer Bilen. Taç atışını kullandı. Dorukhan çaprazlı içeri doğru top dışarıda out.
Hüseyin. Uzun bir top. Savunmanın müdahalesi. Kadir şimdi Oğuz. Oğuz Karaman iyi döndü yüzünü. Oğuz. Oğuz Karaman istediği gibi gidemedi. Kaleci Ufuk. Sami. Uzun bir top. Kaleci Olcay'a kadar geldi. Özgür. Dorukhan. Savunmanın müdahalesi. Şimdi Onur Aydoğdu. Onur Aydoğdu sert gönderdi. Taç. Taç kullanıldı. Arkalana. Uzak mesafe Yusuf vurdu. Top dışarıda.
Dakika 38 diye yorumladım. Ne diyorsun?
Samet. Deniz. Deniz Bilen sana çekti. Deniz baktı. Kale Ufuk Yıldırım. Muazzam çıkarttı Ufuk. Harika bir kurtarış. Yerden Deniz. İçeri doğru. Özgür yerde. Ufuk yerde. Yüksek top. Olcay. Uzun top Zafer. Zafer Bilen üstten dışarıda out. Hüseyin. Kadir. Deniz. Pasını aktardı. Sami. Olcay. Dorukhan. Samet hata geldi. Samet sıyrılmayı başardı ama Samet zorlu. Samet dribling halinde. Pasını da aktardı. Oğuz Karaman çevirdi. Ufuk Yıldırım korner.
Oğuz açtı ortasını Yusuf. Bıraktı, Samet vurdu. Top dışarıda out. Ufuk. Yüksek top savunma vurdu kafayı. Şimdi Harun karşı karşıya Olcay. Oğuz Karaman. Dorukhan. Dorukhan yerde kaldı. Oyun devam ediyor Ufuk Yıldırım. Onur Aydoğdu. Kadir. Kadir. Pasını aktardı. Uzak mesafe Harun. Sert gönderdi Olcay, korner.
Sağ yiyecek şimdi biraz.
Harun arka alana. Zafer. Kadir pasını aktardı kale önüne, Onur vuramadı. Samet Zorlu. Uzun gönderdi. Oğuz Karaman hareketlendi. Ufuk Yıldırım. Ufuk Yıldırım eliyle çalım attı. Harun. Özgür. Kadir. Özgür'ün baskısı var. Sami oturdu kalktı bir. Sami. Yusuf.
Serhat abi, Serhat abi.
Ufuk.
Abi ne zaman yemek yeriz?
Harun kaleye doğru. Yüksek top. Taç. Ufuk. Taç. Taç kullanıldı. Zafer. Yusuf.
Zafer uzun gönderdi. Emre vurdu kafayı, taç.
Serhat abi, Serhat abi şuraya biraz yer alsana şöyle.
Zafer kaleye doğru, yandan dışarıda out. Ve Sami Deniz orta alana Dorukhan. Aradan Emre Cerrahoğlu ayak koydu. Yüksek top arka alana. Top dışarıda out. Yusuf. Yusuf kaleye doğru Olcay.
Onur sen de.
Oğuz Karaman. Kadir. Kadir. Deniz'in müdahalesi, karar faul.
Haydi Çankaya başla başla. Ne gördün de
Kadir kale sahasına Zafer. Zafer Bilen bıraktı Deniz'e. Deniz Bilen. Deniz onun pası Oğuz'a. Oğuz Karaman, Ufuk Yıldırım. Muazzam işler yapmaya devam ediyor Ufuk. Köşe vuruşu kullanıldı arka alana. Top dışarıda out.
Sami var, haydi Sami var.
Sami Dugan. Onur Aydoğdu.
Çok iyi Onur, çok iyi, döndün geri. Değmedi, değmedi, oyna değmedi.
Top oyunda, oyun devam ediyor şimdi Samet Zorlu. Samet götürdü, ceza sahasına girdi, vuruşunu yaptı, attı golü. Samet Zorlu. Üstünü yakalıyor mesela SK 3-2.
Kadir, Yusuf, Zafer. Zafer pasını aktardı Dorukhan'a. Dorukhan açtı ortasını. Sami karşıladı. Top oyunda. Dorukhan şık hareket. Dorukhan, Sami de geldi oraya. Zafer içeri doğru pas düşüncesi. Taç. Zafer taç atışını kullandı Oğuz'a. Oğuz Karaman baktı kaleye. Sol ayak dışarıda.
MD ayarını düzeltir misin Berken? MD ayarı.
Kale vuruşuyla oyun yeniden hareketlendi. Ufuk. Emre. Orta alana Sami. Yusuf tek pas. Savunmanın müdahalesi bir kez daha Sami.
5 dakika burada hemen geleceğim.
Dorukhan.
Duracağım. Burada yok. Orta sahada var, oraya inmeden ayarlarım.
Dorukhan. Yusuf mücadelesi. Oyun devam ediyor. Kadir taşıdı topu. Hüseyin Çankaya. Deniz girdi araya. Deniz Bilen. Deniz götürdü topu. Bastı topu, oynadı Dorukhan'la. Dorukhan. Dorukhan ayakta kaldı. Dorukhan topuk pası içeri doğru. Taç bu arada Zafer sarı kart. Deniz Bilen o da sarı kart görüyor. İtirazlarından dolayı.
Dakika ben uzatacağım zaten.
Oyun yeniden hareketlenecek. Hüseyin. Uzun gönderdi. Savunmanın müdahalesi. Yusuf. Harun. Hüseyin Oğuz'un baskısı var. Yusuf. Harun. Kadir İkiz. Kadir. Harun. Kadir. Kadir İkiz. Sol ayak yerden pas geçmedi o. Şimdi Dorukhan. Dorukhan uzun gönderdi. Oğuz'a doğru ama anlaşamadılar orada. Out. Maçın sonuna 5 dakika uzatma. Ufuk. Kadir.
Yok yok, mesela gol işini yapıyor ben biliyorum. Çok bilmem ne gireyim.
Harun. Kadir Taç. Zafer. Uzun top.
Hızlı ol, hızlı, hızlı abi.
Ufuk Yıldırım.
Sami'yle hızlı. Emre top sür.
Emre. Uzun gönderdi. Samet vurdu kafayı Dorukhan. Dorukhan Yıldız gelişi güzel bir vuruş. Out.
Aa, felaket oldu ya.
Dorukhan girdi araya. Dorukhan içeri doğru. Savunmada Emre. Emre Cerrahoğlu. Kadir İkiz. Yusuf dokunamadı. Out.
Hocam elde değil abi.
Uzun top. Kale sahasına out.
Emre gel.
Emre. Hüseyin Çankaya. Top dışarıda faul. Zafer'in itirazları vardı. Bu arada Zafer beyaz kart görüyor sanırsam. Şu anda kenara doğru geldi.
Hocam beyaz mı? <laughs> Özgür hocam beyaz mı?
İşaret verildi. Kadir bıraktı. Sert şut Harun'dan, top dışarıda.
Ah be, atamadım ya, nasıl içinde kaldı bunlar da.
Hata geldi. Hüseyin Çankaya. Olcay. Uzun top. Oğuz. Oğuz pasını aktardı. Çaprazda Dorukhan Yıldız. Ufuk Yıldırım. Oğuz sıyrıldı rakibinden. Oğuz Karaman içeri doğru. Deniz açı aradı, döndü vurdu. Seken top. Dorukhan ceza sahası içi Yusuf. Hızlı çıkma şansı Ensar. Kadir İkiz. Onur Aydoğdu. Ara pas geçmedi. Dorukhan. Yerden Oğuz. Oğuz sıyrıldı rakibinden. Oğuz Karaman direkten döndü top. Ardında Dorukhan pası Özgür, bir kez daha Dorukhan. Açısı daraldı. Dorukhan yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Kadir. Onur. Yusuf Demirbağ. Kadir. Kadir İkiz. Kadir. Samet zordu. Samet bir de çalım. Samet taşıdı topu. 3'e 2 pozisyon. Samet. Samet vurdu. Attı golü. Fişi çekti Samet. Samet zorluğuyla fişi çekiyor Mesela Spor. 4-2. Zafer Bilen de oyuna dahil oluyor tekrardan.
Hüseyin. Hüseyin. Zafer. Korner. Hüseyin arkalara doğru Harun. Tekte vurdu, top dışarıda. Al. Zafer. Uzun gönderdi Sami. Taç ve maç son düdüküyle 4-2'lik skorla Mesela Spor sahadan galip ayrılan tarafı iki takımı da.